Şöyle bir şey buldum ya, onu göstereyim size. Sizin Amstrad diye bir Türk projesi. Ben Amstrad'cıydım. Benim Commodore'um olmadı, tamam mı? Amiga'dan önce Amstrad'ım vardı. 80'li yılların sonunda. Böyle 80 herhalde 6, 89, 90 arası benim, hatta ne 90 arası, 86-94 arası Amstrad'la geçti. Ve o eski Türkiye'de çıkmış Amstrad mecmualarını hiçbir şekilde bulamıyordum. Şahane bir adam. His Tasarım diye bir yerden Özay Turay o eski Amstrad dergilerini scanlemiş koymuş abi. Süpersin sen ya. Bak. Mobil sürümde daha düzgün bir şekilde okunabiliyor. Dün. Abi okunsana, niye yamultuyorsun beni? Okusana. Sayfaları geçsene. Olmadı. Sayfa geçmeyi bulmak lazım. Online oku diyelim. Heh, şimdi oldu. Fışı. Bak, Combat School. Bak bak neler neler var burada. Eskiciler. Eskici ötesi olmanız lazım bunları hatırlamak için. Yani liseliler değil, yüksek lisanslılar bile hatırlamaz bunları. 3500 TL, evet. Bu 6.0 atılmadan önceki hali bir de düşün. Ahanda. Bak yazalım görelim. Trust Scroll böyle parça parça kodlar verilirdi. Ne işe yaradığını yaptığında görürdün. Bak bak bak. Bu ya <laughs> aynen öyle Gimpaçi. Ha benim de küçüklüğüm 10 yaşım falan yani bu dergilerin zamanları. İhsan sen hatırlarsın ya, o kadar da değil. Sen kaçlısın? Bak, eski bilgisayar dergileri bu arada bak Basic kursu, RAM ROM, mikro işlemci nedir? O zamandan kalan benim gibi eskicilerin biraz daha böyle üretmeye yönelik olmasının en büyük payı bu dergilerdedir. İşlemci nedir? Hal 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 oku. Çalışma prensibi nedir işlemcinin? Basic kursu. Ho hadi hemen kodlama yapalım. Ya oyundan, eğlenceden önce şey var bak. Eğitim diye bir bölüm var dergide. Bilden bilgisayar yazılım. Ne kadarmış Amstrad CPC? 710 bin lira. Benim bilgisayar 710 bin liraymış o zaman. Dergi 3500 olduğuna göre bir derginin 200 katı falan fiyatı. Oyun Gezer'den pay biçelim. Şu anda Oyun Gezer 12 lira. 100 katı 1200 lira. 2400 liraya. Yani şu an bugünün fiyatıyla Amstrad CPC 464'ün fiyatı 2400 liraymış. Yani çok düşük düzey bir laptop fiyatıymış Amstrad'ın fiyatı yaklaşık. Bak burada şeyler, oyunları hackleyerek sonsuz yaşam falan elde etme kodları var.
Hop, ondan sonra video digitizer nedir, nasıl kullanılır ona geçiyor. Ta 8 bit zamanlarında video digitizer var. Yani ekrandaki görüntüyü dijitize etme üstüne. En iyi 20 oyun World Games. Hatırlamıyorum bunu. Xevious. Bunu da hatırlamıyorum. Popeye'yi de hatırlamıyorum. Renegade benim delicesine bir oyundu. Abi son bir kez anlatayım Cergen sorduğun için. Tiroid bezleriyle ilgili bir sıkıntı var. Oraya ameliyat yaptırmadan önce sülükle bir alternatif tıp tedavisi uyguladım. Doktorumun gözetiminde 2 ay süre verdim. 28 gün falan sürüyor buradaki izlerin kaybolması. 2 ayın sonunda yeniden bir ultrason çektirip oradaki nodüllerin ufalıp ufalmadığına bakacağız. Buradaki gördüğüm pıtırcıklar da her biri bir sülük emmesi. Yalnız bak ilginç bir şey söyleyeyim. Sülükleri şu şeye yerleştiriyorlar. Şu bölgeye. Hepsi bir şekilde, bak büyük ekrana geçeceğim. Azıcık mideniz kalkacak. Şöyle bir yere yerleştiriyorlar sülükleri. Hepsi bir şekilde sürüne sürüne bu bölgeye. Aha yanlış elim o. Sağ elim o. Sol elim nerede? Ha, şu bölgeye yerleşiyor. Gelmiş. Hepsi bir şekilde sorunun olduğu bölgeye gelmiş. Orayı emmişler. Çok acayip. Bitti bu arada tedavi. 3 tur yapıldı. Bayağı da sıkıntılı bir tedavi. Yani yaparken acı çekmiyorsunuz ama bayağı kanıyor orası falan. Gece boynunuzda böyle pansumanla yatıyorsunuz. Aha, ünlü Amstradçılar da rahmetli Zeki Alasya. Bu sayıyı hatırlıyorum ya. Hayatımda aldığım belki de ilk sayılardan birisidir abi. No God Yes Freedom. Boynumu kestirdim. <laughs> Daha oyuna gelmedik bak. PCM nedir? PCM nedir hakikaten? PCM endüstri standardı olarak mikro bilgisayarlar için kontrol programı olarak tanımlayabiliriz. CPM, pardon, CPM'in son versiyonu olan CPM Plus Amstrad CPC 6128 PCV 8256 falan filan serilerince kullanılan zengin özelliklere sahip bir işletim sistemidir. Ha, bilmiyordum ben bunu, bak bak. Eyvallah, her gelen soruyor, merak ediyor. Bugün de GIS'te boğazlı kazakla gezdim. Boğazlı kazakla gezdiğim için burası tahriş oldu. Şu an kırmızı kırmızı parlıyor gözünüze. Çok özür diliyorum. Eğer GIS'te gidersem bir sonrakinde yine boğazlı kazak giyeceğim. Yine parlayacak. Hua. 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 Nerede şey? Ha. Diğer sayfalara bakıcıydım. PCV Logo Script, Word Processing, yani bugün Microsoft Word dediğimiz şeylerin en basit hali. Logo Script. Abi maili attım iki tane ki. Eyvallah Anka. Bir tanesi de chat'teki arkadaşlara hediyemiz olsun. Çekiliş yaparsın. Oyunun ismi Stay Alive Apocalypse. Sizin oyunu biliyor muyum ya? Bir dakika. Steam Powered'dan bakalım. Apocalypse. Çekiliş yapmayayım. Çekiliş nasıl yapılır bilmiyorum çünkü. Kodu direkt buraya yazsam olur mu Anka?
Sizin oyuna da bakalım ya. Ha, Mehan Games'i bir yerden duymuştum. Başka oyunlarınıza baktım galiba sizin daha önce. Koymayın işte bak size tavsiyem şimdi. Sen burada anlatıyorsun bana ne olduğunu ama bunu gören adam ha hiçbir gelişme olmamış oyunda eskiden bugüne, ondan sonra ne gerek var almaya diyebilir. Eğer yeni bir video yapamadıysanız hop izin ver. Yeni bir video yapamadıysanız hiç koymayın daha iyi. Yani bu bayağı eski. Ha, kendi aranızda konuşmuşsunuz orada. Pardon. İyidir lo, miyidir lo. Evet. Bizim Amstrad falan filan böyle.